Matematik kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. King Yayınları'yla T Y T iki bin yirmi altı yaz kampımız son hızıyla devam ediyor. Birinci dereceden eşitsizlikler Ösym bir testiyle arkadaşlar devam ediyoruz. Ama öncelikle arkadaşlar sizlerden isteğim kanalıma lütfen abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayalım. Haydi gelin birlikte birinci sorumuza birlikte başlayalım. Ne demiş arkadaşlar? A ve B gerçel sayıları için A çarpı B sıfırdan küçük, A eksi B de sıfırdan büyük olduğuna göre aşağıdaki sıralamalardan hangisi doğrudur? Yani burada bize bir sıralama yapmamızı istiyor. Şimdi A çarpı B sıfırdan küçük olduğuna göre bu iki sayıdan biri negatif. Öncelikle buna karar vermemiz lazım. Hemen şimdi yazıyorum. A çarpı B kesinlikle sıfırdan küçük ve A eksi B de arkadaşlar sıfırdan büyükmüş. B'yi karşıya attığımda arkadaşlar B küçüktür A oluyor. Bakın B A'dan küçükmüş. Yani sayılarımızın biri negatif biri pozitif olacağı için demek ki B negatif, A'mız pozitiftir. O zaman B küçüktür sıfır küçüktür A cevabına ulaşırız. Yani cevabımız Denizli olarak gelir. İkinci sorumuz. A, B, C gerçel sayılar için yine bir eşitsizlik vermiş bize olduğuna göre aşağıdaki sıralamalardan hangisi doğrudur? Şimdi arkadaşlar A artı B sıfırdan küçükmüş, sıfır B'den küçükmüş, B de A artı C'den küçükmüş. Şimdi öncelikle şunu anladık. B kesinlikle pozitif bir sayı. Şimdi şu iki eşitsizliği kıyaslarsam, yani A artı B küçüktür A artı C'ymiş. Bakın A'lar ortak, yani iş B ile C'ye kaldı. B C'den kesinlikle küçükmüş. E, B pozitifti, C de pozitif. O zaman A artı B'nin sıfırdan küçük olması için A kesinlikle negatiftir. Yani A küçüktür, B küçüktür, C cevabına Adana'ya ulaşırız. Üçüncü sorumuz. Aşağıdaki sayı doğrusunda A ve B sayılarının bulunduğu aralıklar gösterilmiştir. Buna göre bir bölü A artı bir bölü B toplamının alabileceği tam sayı değeri nedir diye sormuş arkadaşlar. Şimdi A'ya bakarsak A'mız arkadaşlar eksi bir ile eksi bir bölü iki arasında. B'ye bakarsak B'miz de bir ile üç bölü iki arasındaymış. Benden bir bölü A'yı istiyor. O zaman ne yapacağım arkadaşlar? Takla attıracağım. Takla attırınca ne olacaktı? Sınır değerleri yer değiştirecekti. Yani burası eksi iki küçüktür bir bölü A küçüktür eksi bir oldu arkadaşlar. Diğer tarafta yine takla attırırsak arkadaşlar ne oldu? iki bölü üç küçüktür bir bölü B küçüktür bir oldu. Şimdi taraf tarafa topladığımız durumda arkadaşlar şurası ne oldu? bir bölü A artı bir bölü B küçüktür sıfır. Burası da küçüktür arkadaşlar. Eksi dört bölü üç gelir. Yani burada alabileceğimiz buradaki değerimiz arkadaşlar eksi bir olarak buluruz. Dördüncü sorumuz. Sevgi öğretmen bahçesinden topladığı iki yüz kırk elmayı sınıftaki öğrencilerine getiriyor. Her öğrenciye yirmi elma verirse bir miktar elmanın artacağını, her öğrenciye otuz elma verirse elmaların yetmeyeceğini hesaplıyor. Buna göre bu sınıfta bulunan öğrenci sayısının alabileceği kaç farklı değer vardır? Arkadaşlar öğrenci sayımız x olsun. Eğer her öğrenciye yirmi elma verirse yirmi x verir ve elmalar artıyormuş. Yani yirmi x iki yüz kırktan küçükmüş. Eğer her öğrenciye otuz elma verirse de elmalar yetmiyormuş. O zaman otuz x büyüktür iki yüz kırk gelir arkadaşlar. Biz şimdi x'e değer aralığı bulmamız lazım. Her tarafı geldim burada yirmiye böldüm. Buradan x küçüktür on iki gelir. Burada da her tarafı otuza böldük arkadaşlar. Buradan da x büyüktür sekiz gelir. Yani x'imiz sınıfımız arkadaşlar sekiz ile on iki kişi arasında olabilirmiş. Yani dokuz, on veya sınıfımız on bir kişi üç farklı değer alabilir deriz.
Beşinci sorumuz A ve B takımları arasında oynanan bir basketbol maçındaki isabetli şut sayılarının istatistikleri aşağıdaki tabloda verilmiştir. Maçı B takımı kazandığına göre X değeri en az kaçtır diyor arkadaşlar. Şimdi A takımı kırk altı sayı atmış arkadaşlar. Ama bu kırk altı sayıdan ne? üç sayılık sekiz tane atmışlar. Yani yirmi dört yapar. iki sayılık otuz iki tane altmış dört yapar. bir sayılık altı. Toplarsak arkadaşlar bunları doksan dört sayıları var. Burası arkadaşlar yirmi altı, iki tane ikilikse burası elli iki yapar. Topladığımda arkadaşlar şurası da üç x yapar. altmış bir artı üç x yapar. Yani tak, oyunu B takımı kazanmıştı. O zaman altmış bir artı üç x büyükmüş doksan dörtten. Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir diğer tarafa yaptığımız otuz üç, x büyüktür on bir gelir o zaman. X değeri en az o zaman arkadaşlar on iki değerini alabilir. Maliyeti on T L olan bir ürün iki x artı dört T L'ye satılırsa kar, üç x eksi bir bölü iki T L'ye satılırsa zarar edilmektedir. Buna göre x'in alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır? Arkadaşlar iki x artı dört T L satıldığında kar elde ediliyorsa demek ki iki x artı dört ondan büyükmüş. üç x eksi bir bölü iki T L'ye satıldığında zarar ediliyorsa bu da ondan küçük demektir arkadaşlar. Şu dördü karşıya attık. iki x büyüktür altı. O zaman x büyüktür üç gelir arkadaşlar. X değerimiz üçten büyükmüş. İkinci denklemimize geldik. Yaptık içler dışlar çarpımı. üç x eksi bir küçüktür yirmi. bir attık karşıya. üç x küçüktür yirmi bir. X küçüktür yedi. O zaman ne oldu arkadaşlar? X değerimiz üçten büyük ama yediden küçüktür. Yani dört, beş ve altı değerini alabilir. üç farklı tam sayımız vardır arkadaşlar. Aşağıda T V programından önce kullanılan bazı akıllı işaretler gösterilmiştir. Mert artı on üç yaş işaretli olan programı izlemesinin uygun olduğunu ancak artı on sekiz işaretli olan programın izlemesinin uygun olmadığını bilmektedir. Buna göre Mert'in yaşının alabileceği en küçük değerle en büyük değerin toplamı nedir diyor arkadaşlar. Mert, şimdi bakın on üç yaş ve üzeri, yani Mert'in yaşı on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz veya on dokuz diye gidiyor. Ama on sekiz yaş ve üzeri için uygundur diyor. Yani Mert on sekiz veya on dokuz yaşında olamaz. O zaman Mert'in yaşı en küçük on üç, en büyük on yedi olabilir. Toplarsak otuz değerine ulaşırız arkadaşlar. Aşağıdaki haritada Ayşe, Buket ve Ceyda'nın evlerinin konumları ve bu evler arasındaki tüm bağıntıların yolları gösterilmiştir. Üç arkadaş da Ayşe'nin evinde toplandıklarında, bakın Ayşe'nin evinde toplandıklarında, Buket, Buket'in evinde toplandıklarında ise Ceyda daha uzun mesafe kat etmektedir. Şimdi Ayşe'nin evinde toplandıklarında Buket daha uzun yol gidiyorsa, şimdi Buket ne kadar yol gidiyor arkadaşlar? B artı A kadar yol gidiyor. Ceyda ne kadar yol gidiyor? C artı A kadar gidiyor. Ve Buket daha uzun yol yürüyormuş. O zaman böyle bir eşitsizlik yazabiliriz. Buket'in evinde toplandıklarında ise Ceyda daha uzun yol gidiyormuş. Şimdi Buket'in evlerinde toplandıklarında Ceyda ne kadar yol gidiyor? C artı B. Ayşe ne kadar yol gidiyor? A artı B burası içinde. Şimdi burada hemen bir çıkarım yapalım arkadaşlar. Bakın A'lar ortak. Demek ki buradan şunu diyebilirim. B C'den büyüktür. Burada da arkadaşlar B'ler ortak. O zaman burada da şunu diyebiliriz. C A'dan büyüktür. Şimdi B C'den büyük, C de A'dan büyükse sıralamamız B, C, A olarak gelir arkadaşlar. Yani cevabımız Bursa şıkkı olarak gelir.
Dokuzuncu sorumuz. Şekil birde gösterilen kantar bozuk olduğu için artı eksi iki kilo hatalı tartım yapabilirken şekil ikide gösterilen kantar doğru tartım yapmaktaymış. Şekil birdeki kantara konulan un çuvalının ağırlığı yirmi beş kilo olarak ölçüldüğüne göre şekil ikideki kantara konulan diğer diğeriyle özdeş iki un çuvalının kilo cinsinden kantarda gösterdiği değer yukarıdakilerden hangisi olabilir diyor arkadaşlar. Şimdi birinci kantarımız ne yapıyordu? Artı iki kilo veya eksi iki kilo fazla gösteriyor. Yani buradaki ağırlığımız X'si arkadaşlar ya yirmi üç kilodur ya da yirmi yedi veya bu ikisinin arasındadır arkadaşlar. Burada iki tane un çuvalımız var. iki ile çarparsak arkadaşlar kırk altı küçük eşittir iki x küçük eşittir elli dörttür. Bu aralığa baktığımızda arkadaşlar üçü de giriyor. Yani cevabımız Edirne. onuncu sorumuz, bir fotoselli lamba kendisine en fazla yüz elli santim uzaklıkta bulunan bir cisim gördüğünde yanmaktadır. Ali ve Veli'nin bu fotoselli lambaya olan uzaklıkları santimetre türünden aşağıda verilmiştir. Ali'nin bulunduğu mesafeden lamba yanarken Veli'nin bulunduğu mesafede lamba yanmadığına göre X'in değeri aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor arkadaşlar. Kendinden en fazla yüz elli santim uzunluk uzaklıkta bir yerde lamba yanıyordu. Ali'de lamba yanıyorsa arkadaşlar Ali iki x artı on uzaklıktaydı. Yani bu küçük eşittir yüz ellidir arkadaşlar. Hemen onu attık karşıya. iki x küçük eşittir yüz kırk. O zaman x küçük eşittir yetmiştir. Arkadaşlar Veli'de lamba yanmıyormuş. O zaman Veli'nin mesafesi olan üç x eksi otuz büyükmüş yüz ellidendir. Attık bunu karşıya. üç x büyüktür yüz seksen. O zaman buradan her tarafı üçe bölersek x büyüktür altmış gelir arkadaşlar. Yani bizim x değerimiz arkadaşlar ne olacak? altmıştan büyük ama yetmişe eşit veya yetmişten küçük. O zaman alabileceğimiz cevap arkadaşlar altmış beştir. Ve sorumuz burada bitti. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Sıradaki videolarda görüşmek üzere.